Eğlence dünyasının kara kutusu Sacit Aslan ve köşe yazarı Pelin Çine'nin sunduğu magazin dünyasına bakış açısıyla farklı bir soluk getiren program Aramızda Kalsın 1 Ekim'de TV8 ekranlarından merhaba dedi.
Efendim merhabalar. Aramızda Kalsın programına hoş geldiniz. Ben Pelin Çini, magazin dünyasının kara kutusu Sacit Aslan'la beraber bundan böyle her sabah, hafta içi her sabah 9.30-10.30 arasında TV8 ekranlarında olacağız.
Aramızda Kalsın yayınlandığı ilk günden itibaren hem sunucularının samimiyetiyle hem ağırladığı konuklarla hem de magazin haberlerini işleyişiyle izleyiciler tarafından çok sevildi. En eğlenceli dakikalara, en hararetli tartışmalara, en duygusal anlara sahne olan ve 100 bölümü geride bırakan Aramızda Kalsın, magazin dünyasında bomba etkisi yaratan ilklere de imza attı. Bülent Ersoy, Fahrettin Aslan'la birlikte olduğunu ilk kez Aramızda Kalsın'ı açıkladı.
Sen de biliyorsun babanla zaten beraberliğimi. Sokaktaki kediler, köpekler, karıncalar da biliyor.
Yeliz, Özcan Deniz'i 12 gün eve kapattığını ilk kez Aramızda Kalsın'da açıkladı.
Siz ona bakıp ben sana aşık oldum demişsiniz ve sonra 10 gün evden çıkmamışsınız.
12.
12 pardon 12.
Böyle mi hakikaten?
Aydın 6 yıldır evli olduğunu ilk kez Aramızda Kalsın'da açıkladı.
Çok yakın arkadaşlarımın arkadaşı. Çok çok da dürüst söylüyorum, çok sevdiğim bir insan.
Aydın Bey'le burada yurt dışında tanıştık. 2008 yılında. Bir müddet beraber oturdum kendisiyle. Daha sonra evlenmeye karar verdik.
Ünlü tenor Hakan Aysev, eşi Esen Öncan'dan boşandığını ilk kez Aramızda Kalsın'da açıkladı.
Ama bir ayrılık var. Bunu zaten açıklayacağım.
Basın açıklaması yapacaksınız.
Evet. Ama
açıkladın zaten şimdi hocam.
ben Şu an açıklamış oldum. <laughs> Evet.
Can Tanrıyar, Petek Dinçöz'e ilk kez Aramızda Kalsın'da seslendi. Petek, sen benim artık kız kardeşimsin.
Ablacığım, kız kardeşim, sana kız kardeşim diyorum artık. Ben sana abinim diyorum kardeşim. Bitti.
Oyuncu Leyla Bilginel, Cem Yılmaz'la birlikte olduğunu ilk kez Aramızda Kalsın'da açıkladı.
Cem evlenmek ister çünkü evliliği o hayatımın en kısa ilişkisi o zaten. Hayatımdaki tek kısa ilişki o.
Sacit Aslan ve Yasemin Kutsi'nin canlı yayında duygusallaştığı anlar.
Aa, Yasemin abla. Peçete versene sana.
Niye üzüldün ki kızım ya?
Ne bileyim ben.
Neye üzüldün abi? Hayır, niye üzüldün? Ne var ki?
Ne yapıyorsunuz?
Aa, inanmıyorum, bu ne? Ne yapacaklar?
Uzun lafın kısası, bugüne kadar aramızda kalsınla hem ağladık, hem güldük, hem de çok eğlendik nice 100 programlara.